Oho! Hadi bakalım küçük ayı yavruları kalkın, kış bitti.
Ne oldu? Bir şey mi oldu Aslı yenge?
Aa, ben de size aynı şeyi soracaktım biliyor musunuz? Ne oldu? Piyangodan para filan mı kazandınız? Evden mi taşınıyorsunuz?
Yo.
Demek ki hala benim kurallarıma göre yaşıyorsunuz değil mi? O halde kalkın! Kalkın canım hadi!
Aslı yenge, bugün pazar.
Pazar mı? E bundan size ne? He? Bir tek mahalle bakkalları pazar günleri çalışmaz. Siz mahalle bakkalı mısınız? Ha? Yok. Saate baksanız da kaç oldu canım? Haberiniz yok saatten. 9.30.
9.30 değil Aslı yenge, saat daha 7.30.
Aldı. Aa. Ay, gözlerimi bir doktora göstermem lazım herhalde. Aman canım neyse. Hadi eskiler ne demiş? Ağaç yaşken eğilir demiş. Kalkacaksınız çocuklar, daha bir sürü işiniz var. <laughs> Önce odanızı toplayacaksınız. Aç parantez. Çarşaflar silkelenecek, yerler silinecek, eşyalarınız katlanıp katlanıp dolaba yerleştirilecek. <laughs> Kapa parantez. Daha sonra kendinizi temizleyeceksiniz tabii. <laughs> Aç parantez, banyo yapacaksınız, tırnaklarınızı temizleyeceksiniz. Kapa kapa. Yok kapamayın parantezi, kapamayın. <laughs> Tırnaklarınızı güzel temizlemezseniz kerpetenle sökerim tek tek. Şimdi parantezi kapatabilirsiniz, tamam mı çocuklar? Hadi bakalım, bütün bunları yapmak için tam 15 dakikanız var. Bekliyorum. <laughs> Aa. Sakın kurtuldum zannetmeyin. Bu kapı zili sizi hiçbir şeyden kurtarmıyor. Hayatınız boyunca burada olacaksınız. Uzun yıllar bizi bekliyor çocuklar. Hadi bir tanelerim, hadi. Hadi bir sürü işimiz var. Hadi.
Uykusunu iyi alamadı galiba.
Bu evde uykusunu alamayan sadece biziz.
Bir de çocuk gelişimi için uyku çok önemlidir derler. Ne güzel uyuyorduk.
Yani ev evlilikten çıktı, iyice yetimhaneye döndü canım. Oh vallahi Ekrem Bey eli şırfıntılarıyla fingirdesin. Ben burada onun şımarık yeğenleriyle uğraşayım. Evin hizmetçisi miyim, bakıcı mıyım, hanımı mıyım belli değil yani. Geldim, geldim. Ay müstesna, sen de bir anahtar yaptır artık kendine canım. Ben mi sana hizmet edeceğim bundan?
Tabii hizmet edeceksin babana tabii.
Aa, baba?
Baban ya. Telefon numaramızı unuttun. Allah'tan yüzümüzü unutmamışsın.
Neyse hadi kızlar. Aslı yengeyi duydunuz. 15 dakikamız var.
Keşke hayvanlarla konuşmaktan başka gücüm olsaydı. O zaman size yardım edebilirdim belki.
Sen de battaniye katlama gücünü kullanabilirsin.
Siz yormayın ablacıklar. Ben özel gücümü kullanırım. Bütün odayı toplarım.
Biraz da ben yardım edeyim. Bu işte tamam. Aslı yenge kaç dakikamız var demişti?
15 dakika.
Heh, iyi. Banyo yapmak için de 13 dakikamız var demektir.
İyi, ben birinciyim.
Hayır, ilk ben gireceğim.
Nazlı?
Nazlı?